Nela Kobani Şengal'in mekkene gin neyartiye tazeti bila beje neyartiye mi neyartı çiyedu. Ama bir eksiriye bila neyine serime.
Burası Şırnak'ın Cizre ilçesi. Günlerdir süren sokağa çıkma yasağının ardından çatışma sesleri durmuyor. Şu ana kadar yedi kişinin öldüğü tespit edilen ilçede su ve ekmek gibi temel ihtiyaç sıkıntısı devam ediyor. Aralarında H D P'li vekillerin de bulunduğu gruba ateş açıldı. Cudi'den Nur Mahallesi'ne giderken İdil Caddesi üzerinde yapılan saldırıda iki zırhlı aracın milletvekillerinin arasında bulunduğu grubu sıkıştırdığı görülüyor. Sokakların bomboş olduğu ilçede araçlar ve evler kurşun izlerinden delik deşik olmuş. Duvarların yıkıldığı ilçe tam bir viraneye dönmüş.
Te xwadin sokaqa sürekli tarami hemen xaniya mala insana zarogan mazon küçügat kitin em idara men nemaya emir Rabbin
Evi ateşe verilen Cizreli bir kadın isyan ediyor.
خانه ما حمی ایگه گرته مشکه ما شوتینه پنجره ما دایی پنجره ما و نمانه zarokê xwe derê xistîne ejde veyl va kolanayî û zarokê me nexweşin siqetin şîrê wan nemane em ayîn bê av bê xwarin tu tiştê me nemane em birçîne nela Kobanê Şingalê me kirine gin neyartiye tazeti bila bêjin neyartiye min neyartî çi yedû ama vê eksiriye bila neyîne serê me.
Cizre'de çatışma ve saldırılara rağmen çocuklar sokaktan ayrılamıyor. En çok da onlar hedef oluyor. Sokakta oynarken ayağından vurulan çocuklar çevredekiler tarafından tedavi ediliyor. Ambulans yetişmediği için hayatını kaybeden bir buçuk aylık bir bebekle yaşamını yitiren Sait Çağdavul, Osman Çağlı, Cemile Çağırgan'ın bedenleri Cizre'ye götürülmelerine izin verilmediği için Şırnak'taki hastane morgunda bekliyor.
Hafif bir kusması vardı. Karşımda yani keskin nişancı vardı.
Hayatın askıya alındığı ilçede gazetecilik de kolay değil. Gazeteciler keskin nişancıların hedefi olmamak için Kobani'de görmeye alışık olduğumuz gibi evlerin arasındaki duvarlardan geçiyor.